Bugün dünyanın en güçlü antibiyotiği son 50 yılın Ağrı Dağı'ndan gitmedir. Alıp götürdüler.
Bana sormadan toprak alıp inceleyebilir mi hocam?
Tabii istediği bitkiyi alır götürür. Bugün kamut olarak bütün dünyaya Belçikalılar patentleyip satıyor. Milyar dolar para kazanıyorlar. Ya bu benim buğdayım ya.
Bizim insanımız da glutenden karnı davul gibi geziyor.
Evet, bugün 23 yaşında meme kanseri, 25 yaşında yumurtalık kanseri. Neden?
Hamilelik öncesi sen başla deniyor.
Tabii, tabii.
Önceden içiyorlar bile. Orada sorun mu var folik asitte?
Evet, sorun var. Yakında bu çıkacak. Buna sahip çıkacaksınız.
Hocam vatandaş nasıl sahip çıksın? Devletin sahip çıkması lazım buna.
Bravo. Çalıştıkları danışman profesörler var. Lobicilik yapar bunlar. Bugün
Karşılığında ne alır hocam?
iyi para alacaksın.